Arkadaşlar R Z G Baba çok şirin keçiler var. Ay yerim ben bunları. Tabi bu anne. Bu da anne. İşte arkadaşlar bak şurada bir keçi var, görüyorsunuz mu?
Şu şuraya bak.
Şu beyazın arkasında. Aha bak şu. Anam ben bunu yerim ya. Çok tatlılar. Surata bak. Bak surata bak.
Ya bence bu hasta olmuş.
Bak surata bak surata. Surata bak. Aa bak şunun suratına bak.
<laughs>
Yerim ben bunu. Yerim.
Arkadaşlar çok tatlılar.
Yerim ben bunu. İşte arkadaşlar. Selamünaleyküm.
Bokunu yaptı.
Piş, bizim hiç suçumuz yok. Korkma bizden, tamam? Biz dostuz. Me me dost. <laughs> Yemeye çalışıyor.
<laughs>
Yım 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 yım.
Ben de vereceğim. Nereden aldın?
Şuradan aldık.
Buldum.
İster misin? <laughs> Oyun oynuyorum.
Şu sümüklü olanı verme.
Kıtı kırı kıtı kırı kıtı kırı kıtı.
Ay,
Yiyor.
ver ben vereyim mi?
Yiyor.
Korkuyorum. Elimizi ısırırsa. Bak.
Yedir. Gam.
Mö dedi.
Gam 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 gam. Bak da öyle yedireceksin.
Mö dedi.
Bak. İyi de onlar da be demesine rağmen mö bö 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 diyorlar.
Bak direkt bırak bırak. Bırak.
Ya değil mi?
Çok tatlılar.
Öykü bu küçük diye benim elimi ısırabilir mi?
Ne bileyim. Ben verdim küçük.
Ben aldım.
Direkt bırakacaksın ya. Ama küçük.
Al.
Al. Küçük büyüğü var.
Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel.
Bak. Böyle bırakacaksın.
Allah!
<laughs>
<laughs> Korktu. <laughs> Korktu. Gördün mü Öykü? <laughs>
Dur veremedim.
Öykü korktu, gördün mü?
Diline bak.
Al. Gel.
<laughs> Ben dur bırak.
Al. Al al. Şşt, gel. Gel gel gel.
Şu anda çok güzeldi.
Gel.
Bak bana bakın.
Ye.
Gel sen de gel gel.
Ye ye. Ye gel.
Gel. Seni hiç bırakır mıyız biz? Gel. Gel.
<laughs> Şu Öykü.
Gel. Bak. Tamam. Keşke bunlar da burada olsa.
Çok eğlenceli. Allah.
Bırak.
<laughs>
Oha çok tatlı bunlar.
Ye ye. Ye bak.
Gel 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 gel. Gel.
Köpek kendisini yiyor.
Ay.
<laughs>
Aa.
Şöyle ses geldi. <laughs> Doydu mu lan? Şş, gel. Gel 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 gel.
Bırak.
<laughs> Şöyle bir yılıyor ya. <laughs>
İki saniye. Ben sevebilir miyim acaba?
Bak böyle yiyeceğiz. Başka var mı?
Baba versene.
Başka var mı?
Bir daha al. Ver.
Hayır almam. Pis şeyini alayım ben. Y- yalattırdın yalattırdın böyle.
Ağzı da sokmadı ki. Aa!
Elini mi giydi?
<laughs> Eli yedi.
He, elini yedi. Gel. Gel. Gel.
Gel gel gel.
Şş, duruş.
Gel.
Şu duruş.
Gel.
<laughs> Duruş diye çağırıyorum bir de.
Gel. Gel.
Gel. Lan.
Gel.
Niye geldin oğlum?
Bu içeride inekler var.
Yürü. Hayır, koçlar var. Onlar da mı yapıyor.
Onlar nasıl?
Şu yala gel. Gel.
Gel, gelsene be.
Gel. Hmm, çok güzel. Ana videodaymış daha.
Gelin mi koçları görelim.
Arkadaşlar görüşürüz, bay bay.